Atıyorum.
Başlat.
Evladım, burada mısın evladım?
Nana.
Evladım sana çok cızırtı geliyor evladım.
Nana. Nene onu ne yapayım orası? Nene müzik açacağım nene.
Ya oğlum rahat dursana geri zekalı. Evladım.
Nene nene kısıt açacağım.
Evladım nasıl gideceğim, bana tarif et.
Nene bozuk.
Evladım ben görmüyorum, benim boyum yetmiyor.
Ne bileyim orospu attım, kağıda attım. Kağıda attım, kağıda attım.
Lan boyum yetmiyor, boyum yetmiyor, nasıl gideceğiz söyle.
<laughs> İnan bilmiyorum.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Git git düz git düz git. Git devam et.
Gidiyorum.
Lan gitsene gitsene orospu.
Gitmiyor muyum şu anda?
Yok şu an gitmiyor.
Orospu vitesi de değiştirdi, ne yapacak? Gidiyoruz evladım.
Git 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 git.
Sol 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 sol. Lan
Aa.
<laughs>
Ne yaptın ama?
Evladım.
<laughs>
Evladım. Evladım.
Lan düştüm.
Evladım silecek bozuldu ya. Neyse. Evladım geri mi gideyim?
Geri gel nene, geri gel.
Tamam geri gidiyorum evladım. Sağa kırıyorum.
Geri gel gel. Bak sana sinyal veriyorum alttan.
Evet evladım evet.
Dön dön dön. Heh, tamam git git düz git düz git. Sağlı git sağlı git.
Dur bekle, vitesi değiştiriyorum.
Hafif sağlı gitsene. <laughs>
Gidiyorum. Gideyim mi daha?
Git git. Git git. Tamam dur, çok sağ yaptın. Solla solla solla. Tamam tamam git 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 git.
İyiyim evladım.
Mükemmel mükemmel. Hafif sollu git aynen. Git git git, biraz gaz aç biraz gaz aç. Sağ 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 full kır full kır. Ya çarptın yine. <laughs> Full kırarak devam et, kırarak devam et. Git biraz git oğlum, korkma sana.
Evladım gidiyorum.
Sağlı git.
Ay direksiyon fırladı. <laughs> Evladım direksiyon.
<laughs> Oğlum ne yaptın oğlum?
<laughs> Evet sağa gidiyorum evladım.
Düz git düz git. Sağa gitme. Sollu git hafif. Tamam. Sollu git sollu git.
İyiyim evladım.
Sağ sağ. Ya senin elini ayağına patlayayım dediği gibi nereye kırdın?
Tamam kırdım. Kırdım gidiyorum.
Dubai'ye ya <laughs> elini ayağına patlayayım.
<laughs> Evladım. Ay.
<laughs>
<laughs> Ay dur, gaz pedal her şey çıktı.
Senin o kafanı.
<laughs> Evladım ben sırada bak sıcak.
Fullerim ha. Sıcak.
Kır.
Max sağ. Ay ne oldu? Flash.
Oo flash.
Tamam şimdi ne yapayım evladım?
Evet kır. Şimdi toparla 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 kanka toparla.
Tamam tamam.
Tamam. Hafif sollu git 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 git.
Gidiyorum.
Tamam şimdi git hafif git. Sağ kır sağ kır sağ kır sağ kır.
Kır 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 kır. Tamam git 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 git. Git git.
Gidiyorum lan, gidiyorum lan.
Tamam hafif sollu. Hafif sollu şimdi. Para vereceğiz, para vereceğiz.
Tamam. Durayım mı?
Dur dur.
Durdum.
Hafif ileri git, hafif ileri git, hafif ileri git. Git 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 git.
Gideyim mi daha?
Tamam.
Oo, aman aman.
Ay dondu ay.
Dur dur dur, çözüyorum çözüyorum.
Oo beynim yandı.
Dur veriyorum. Al. Al. Ay tam attım yanlışlıkla.
Ne yaptın para?
Al. O da gitti evladım, dur. Al. Ay sağa düştü ya. Evladım azıcık şarkı açalım ya. Oo. <laughs>
Lan. <laughs> Ben camı nasıl açacağım?
İndir kol mol yok mu oğlum sağda?
Yo.
Aa kol kol al al.
Yuvarlak.
Al burada kol var.
Ver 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 ver. Nene indiriyorum nene. Seni indireyim.
İndir evladım indir.
İndirdim, para ver, para ver.
Evladım para şu önde olacak, onu sen al ya. Benim boyum yetmiyor.
Lan nasıl alayım, geçemiyorum oraya.
Ne yapacağız ya? <laughs> Yedik.
Lan altta var ya para bir tane.
Allah. <laughs>
Ne yaptın?
Sağ dur halledeceğiz. Sen yine oldu şu anda, dur.
Al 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 para al al.
Attım.
Bir tane de ben attım. Devam mı?
Evlat düz git düz git. Şey evlat dur. Nineciğim düz git nine. Nine düz git. E bas E. E basarak gidiyorsun. Q basarak da fren.
Basarak gidiyorum.
Wow wow wow. Git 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 git. Nine git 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 sen de lan yalnız.
<laughs>
Nine sağ kır sağ kır sağ orası sensin.
Oo. <laughs> Oğlum dönme tuşu hangisi?
<laughs> Nineciğim sağ kırar mısın? Oğlum direksiyona döndürüyorsun. Direksiyon döndürüyor fiziksel olarak. Heh kır kır kır.
He.
Nineciğim git.
İyi miyiz kuzum?
Git git git. E basacaksın orospu nine.
Gidemiyorum, gidemiyorum.
Ne oldu lan? Ne yaptın arabaya?
Ne oluyor?
Evladım iyi bak. İyi bak gidiyoruz.
Baktım baktım. Git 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 git. Sağ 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 sağ. Oo sağ sağ kır kır.
Allah.
Oh.
<laughs>
<laughs> Can düşeyim.
Evlat. Allah.
Oğlum geç yerine geç.
Hafif sağlı.
Düz mü gideyim?
Hafif sağlı düz aynen.
Lan vites atamıyorum. Lan vites atamıyorum. Değişmiyor. Aha değişti. Tamam.
Düz git dedeciğim, düz git düz git.
Hafif sağlı mı gideyim?
Hafif sağlı düz.
İyi miyiz?
Sağ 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 sağ. Hafif sağ dedim hatun.
İyi miyiz?
Orası sağa doğru R kır. Sola doğru sola doğru. Orası bu. Nine senin yapacağın işi sike.
İyi miyiz? İyi miyiz?
Git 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 git. Nineciğim git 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 git. Bak şu an o para yerine geldik.
Beş.
Sağ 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 sağ.
<laughs> Tamam kırayım mı?
Lan lan dur lan ara dirse kalacağız.
<laughs>
Nineciğim iniyoruz aşağı doğru.
İyi miyiz? Oh shit nigga.
Nineciğim nineciğim.
<laughs>
Lan yine bayıldım yine orospu. Korkma evde. <laughs>
Düz sol sol sol. Git git git. Git nineciğim git git git. Sağ sağ sağ. Nine sağ, nine sağ.
Tamam korkma. Ya yine seni yapacağını sikeceğim.
Sağa doğru geri git. Sağa doğru geri. Sağ dedim, orası sol diye gidiyorsun.
La burası benim sağım işte.
Oh my God, it's Albert Einstein.
Tamam şimdi nineciğim düz sol kır, sol kır.
Allah!
Tamam nine dur dur. <laughs> Heh, şimdi düz gideceksin.
Tamam kuzum.
Nine sağ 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 sağ, çok gitti, çok gitti.
Tamam kuzum, tamam kuzum.
Yine ne yaptın yine ya?
Ne oldu lan, geriye mi geçti?
Yine araba zıplıyor. Ne yaptın yine arabaya ya? Geri git bakayım mı galiba? Yine aynısı oldu. Ya bu ne yaptı direksiyon?
Dur bakayım.
Lan nineciğim seni 50 ayarı. Tamam şimdi sol kır git.
Tamam.
Bekle yavaş yavaş. Sağ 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 kır. Git nineciğim git. Sol kıracaksın. Yine nereye çarptın ama.
Ya ben bir yere çarpmıyorum. Sen görmüyor musun? Baksana ya.
Sol kır sol kır he. Tamam. Nine bak sikeceğim, ikidir aynısı oluyor bak, yeter ama.
<laughs> Oğlum.
Nineciğim sağa kırsana nineciğim.
Oğlum vites çıktı.
Al nine al kaset al. Sağ sağ nineciğim sağ yapacağım buraya bunu. Bir daha sağ yapacaksın. Senin amına koyacağım az kaldı ya Allah Allah. Nine bak sikeceğim iki alıyor bak. Geri içeceksin nineciğim, çok gittin. Oh oh yavaş.
Tamam sen <laughs> rahat ol.
Sağ nineciğim sağ. Ya nine bak.
Abi fiziksel döndürmek çok zor. Tamam sen rahat ol.
Nineciğim düz gidiyorsun.
Uş. İyi miyiz?
Daha çok iyi. Nineciğim arabalar geliyor şu anda. Evet devam et.
Düz mü gidelim?
Düz git nineciğim. Sol yapacağım nineciğim. Yavaş amına koyayım. Nineciğim dur. Dur orospu. Nineciğim kolu verir misin bana, cam kolunu? Bak hemen gazın orada. O vites orospu. Heh. Nine nereye attın orospu?
Al.
<laughs> Lan heh tamam aldım.
Lacan kim açtı?
Nineciğim bir tane bilet istiyor. Onu verir misin?
Bilet mi istiyor? <laughs> <laughs> Gel oğlum gel.
Heh nine biraz geri gider misin?
Oğlum bak çok torun seni sikeceğim.
Çok hafif. Ya hafif dedim orada. Ha tamam dur dur dur. Ya nine tam taktır tıkıtı.
Durdum işte durdum.
Nineciğim devam. Devam.
Düz mü gidelim?
Düz düz sol sol sol.
Allah!
Sol nine sol. Lan sol durum sağ kırıyor. <laughs> Nineciğim git git git.
Ne yapıyor?
Ay nineciğim ne yaptın ya?
Motor arızası.
Nasıl motor arızası? Ne yaptın? Bak yine cızırtı başladı.
Değişmek lazım. Değişmek lazım.
Ne yaptın yine ya? Ne yaptın yine şu mikrofona? Ay nineciğim ne yaptın?
Değişmek lazım. Yeah. Sol sol sol.
Ha nineciğim dur. Dur. Hacı biz neredeyiz?
Ya sol sol.
Tamam dur gidiyorum. Vites değişmiyor. Vites niye değişmiyor? Vites niye değişmiyor oğlum?
Ya sen anahtara bassana, ben yolu gördüm.
Vites niye değişmiyor?
Oo. <laughs>
<laughs> Ay pardon nineciğim.
Sen anahtara bas, anahtara bas.
Nineciğim diyorum ya, torunumsun sen benim. Nineciğim basamıyorum.
Ya sağa geç öyle bas.
Heh dur. Heh tamam.
Heh. Şimdi sen biraz soğuk.
Ay nineciğim sana kötü sikeyim. Nineciğim yine bak açıldı şurası. Kapat şurayı, kapat.
Ya sen bunu ağzına çok alıyorsun ya.
Bak sikerim. Sol nineciğim sol. Nineciğim sol. Çok iyisin nineciğim, devam et. Ay nereye çarptı yine? Gavat yine. Gözlük geri git.
Sen tarif edeceğin yeri
Nineciğim duvar varmış, göremedim onu ya.
<laughs> sen gözü. Ben göremiyorum. Hadi sağa ne oluyor?
Nineciğim geri gitsen orası mısın?
Ya gidemiyorum, gidemiyorum.
Nineciğim gaz çıkmış çünkü. <laughs> Gaz çıkmış. Fren de çıkmış nineciğim.
Bunu nasıl çıkıyor?
Nasıl çarptıysa artık.
Lan pedal nerede?
Arabada gaz pe.
Öbür frenimiz yok artık torunum, frenimiz yok.
Daha nineciğim bizde fren olmaz. Sol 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 kır kır kır. Çok iyisin nineciğim. Nineciğim git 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 git. Sağ kıracaksın, sağ kıracaksın. Çok iyisin nineciğim. Bir daha sağ. Ama şimdi de. Abicim nineciğim bak dinlemiyorsun sen beni ya.
Ya sağa kıracaksın şimdi değil, şimdi değil ne demek ya?
Birazdan sağ kıracaktın.
Bu.
Tamam nineciğim çok iyisin. Devam et nineciğim. Devam et, devam et. Sağ. Çok iyisin nineciğim.
İyi miyim?
Çok iyisin. Bas gaza bas.
Biliyorum. Bastım.
Yavaş yavaş yavaş.
Sağ kıracağım, sağ kıracağım.
Nine bak az kaldı seni harbi. Yapacağını sikeceğim ha. Lan kaldım böyle. Lan gidiyor.
<laughs> Torunum geç arkaya. Sinirimi bozma. Tamam. Oğlum geç artık şeyde geç ha.
Heh tamam <laughs> nineciğim. Şimdi nineciğim sağ kır.
Ne?
Sağ kır full. Git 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 git. Tamam şimdi düz gideceksin nineciğim, düz.
İyi miyiz? Düz mü gideyim?
Evet nineciğim düz, bayağı düz gidiyorsun <laughs> orası nine. Ha nine dur. Nine senin amını. <laughs> Sol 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 hafif sol, çok sağ. Aa! Nine yardım etsene nine.
Çıkar. Oğlum neredesin lan? Lan oraya benim boyum yetmiyor, boyum yetmiyor.
Arkada kaldım nine. Nine seni yapacağın iş sikeyim.
Oo, flashbang.
Nineciğim bu ne, flashbang yemişiz. Devam et şimdi.
Kapat onu. Kuzum kapat onu.
Neyi lan? Aa!
Ya senin ağzını yüzünü.
Sağ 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 sağ. Tamam çok iyisin Nineciğim. Şimdi düz gideceksin. Düz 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 düz.
Gidiyorum. Oh.
Yavaş Nineciğim yavaş. Heh, tamam düz gidiyorsun hala. Tümsek var Nineciğim. Ay. Tamam sağ.
Oo.
Sağ yapıyorsun burada Nineciğim.
Tamam nineciğim.
Nine sağ yapsan orospu musun?
Gaz çıkmış.
Nine yavaş, nine yavaş. Nine yavaş, koluna çarpacağız.
Oh. <laughs> Tamam.
Ya nine bak sikeceğim. Ne oluyor ama.
Yumuşak, yumuşak bir çarpış, yumuşak bir çarpış.
Hadi nine yavaş dur.
Korkma.
Kolları görüyorsun herhalde, boyu yetiyordur oraya. Heh. Nine sol, nine ne yaptın lan buna?
Ya çeviremiyorum. Direksiyon çok sert.
Nineciğim git git git. Nineciğim. Abi nine bak. Ha tamam dur yavaş yavaş. Sağ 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 hafif sağ. Geri git bakalım, geri git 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 git. Hadi de tam dur lan, burada pasaport varmış. Azıcık ileri git. Nine şifre ne biliyor musun nine?
Ne bileyim kuzum.
Çok gitti gerizekalı nine. Nine yanlışlıkla bir yere attım ki bir de alamıyorum. <laughs>
Kuzum seni de fışkırtıyor.
Aa nine bak ağzıma kaçırıyor, sikeceğim ha. Ne dur ben bunu internette bakacağım, biz burada bulamayacağız, biz bulamayacak kadar. Ya ne yapıyorsun nine mikrofona ya?
5-2, duh. Alright, it's 2-5-2.
<laughs>
Ya nine ne yaptı bana, ne yaptın?
Kuzum.
Nine geriye gitsene azıcık, geriye git geriye git. Bak yine geçmişsin buraya ya.
Nineciğim dur, kodu buldum nineciğim, mal nineciğim.
Tamam Arap driftçi yer.
Lan ne yaptın?
<laughs>
<laughs> Nine seni yapacağın işi sikeyim ben nine.
Wow wow.
Tavana bak tavana.
Ne yazıyor Oros?
Tavana bak lan tavana.
Bakayım. Ne 4475.
Ya seni yapacağın işi sikeyim, git bakayım. Dur. Bak biraz daha Dur.
4475.
Dur. Nineciğim dur. Mal nine. Lan lan çok gittin lan. Ne dur. Ya bir dakika. Dur. Ya nine sikeceğim. Dur. Dur. Ya nine.
Lan fren çıkmış, fren kuzum. Senin nineni sik.
Nine kod neydi ya? Unuttum da.
Senin ben götünü sik.
Ne? Bak sen çok küfürbaz olmuşsun.
Torunu deme fışkırtırım şimdi ağzına ha.
Nine dur. Nine bak yeter sikeceğim. Dur. Kod neydi nineciğim? Tamam çok ya ne yapıyorsun?
4475.
<laughs> Dur. Oo. Nineciğim bak direkt yaptığım bir direkt gazlaman lazım. 4 4 75.
4475.
Nine bas gaza nine. Nine süre var nine. Bas bas bas.
Ya sağ kır, sağ kır. Allah! Ya dire. Oğlum ön cama fışkırdı lan.
Ha nineciğim sağ kır. Bak tümsek var önünde bir sürü. Hadi bakalım geçersin sen burayı. Allah. Allah.
Oh, oh. Bunlar nasıl timsek orası?
Nineciğim sol yapacaksın. Nineciğim fark etme arabayı, niye fark ediyorsun?
İyi miyiz?
Ne dur.
Allah.
Tamam. Şimdi D'yi al. Evet nineciğim çok iyisin. Git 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 sol git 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 git. Sol kır sol kır sol kır. Allah. Kır kır kır. Tamam çok iyisin.
Kırdım kırdım kırdım.
Topla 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 topla.
Topladım.
Yine sol kır biraz daha. Allah yine dondum. Yine orospusu dondum. Ne dümdüz git dümdüz.
Ya yine sen bunu yedin mi ya?
Yo yine bende yok estağfurullah. Aa buradaymış yine al. Nine bakayım bir dur, göremiyorum ya burada biraz şuraya gitmem lazım. Tamam. Nine önümüzde köprü var. Hani iki tane tahtadan oluşan köprü var. Şimdi Necip sol kıracaksın. Git hafif.
Kıramıyorum kıramıyorum.
Nine yine ne yaptı ya?
Motor arızası. Motor arızası.
<laughs> Ağzısın ama.
Basamıyorum.
Arda bak camdan bak, geçeceğimiz yere bak.
Bakayım. <laughs> Ona oyun ama.
Ne yaparsın?
Tamam bak haydi lan.
<laughs> Sol sol. Nineciğim hafif düz gidiyorsun. Hafif düz git git git. Nineciğim sol. Sol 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 kır kır. Nine kır ne? Nine.
Allah. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Geçtik mi kızım?
<laughs> Ateşi kapat diye yandım yandım kömür aldım. Şimdi düz gideceksin.
Dümdüz mü?
Dümdüz. Çok iyisin Nine, çok iyisin.
Allah!
Nine şimdi düz git.
Oh shit nigga. Oh shit nigga.
Ya Nine sen düz git bak şimdi sol kırıyorsun seni sikeceğim.
Oh shit.
Sağ hafif sağ hafif sağ. Ya Nine ben dinlemiyorsun ki seni sikeceğim. Nine hafif sağ yap. Git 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 git. Git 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 git. Topla topla topla. Topla sağ hafif hafif sağ. Git git git. Yok şu an dümdüz git hafif sağ yaparak. Git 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 hadi. Hay gayret hadi biraz daha git. Git Nine git.
Allah!
Allah dur Nine. Dur bir tane dayan var. Nine <laughs> ne yaptın?
Oh! Oh! <laughs>
Oğlum Nine nasıl aldık biz burayı? Nine yine düştüm orospu. Yine bayıldım bayıldım Nine.
Direksiyon çıktı. Yeğenim.
Heh, dur Nine şimdi. Nine ne yaptın?
Ne oluyor lan? <laughs> Bak bakayım etrafa nelerimiz var.
Tamam Nine biraz geri gideceksin, biraz geri git. Tamam dur dur dur.
Gittim.
Şimdi sağ kır. Düz git.
Sağa kırdım.
Dur dur orospu.
Темная ночь, только пули свистят по степи. Только
Nine sana kötü bir haberim var. Wall ride'e kalkacaksın.
O ne demek lan?
Duvarda süreceksin arabayı.
No.
Son. <laughs> Gitsene oğlum düz.
Gideyim mi?
Git git. Nineciğim düz git düz git. Düz git sol sol sol. Çok sol çok sol. <laughs>
Bak seni öldürürüm torun.
Bak sola doğru arkaya geri git. Sola doğru R. Sola doğru R. Sol sol sol. Tamam dur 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 dur.
Şöyle mi?
Oroz.
<laughs>
Şimdi bak. Hafif sağ yap. Git. Nine git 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 dümdüz git dümdüz git.
Şurada mı gideceğiz kuzum? Allah! Ne oluyor?
Allah Nine. <laughs> Nine ne oluyor?
<laughs>
<laughs> Nine wall ride'e kalktık.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Ya.
Git git git. Lan direksiyon nerede?
Ya nasıl gideyim? Fren nerede?
Al gaz sana.
Frenimi de ver. Kafam güzel olsun.
Fren yok. Frensiz devam edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok.
Bizim zamanımızda fren mi vardı? Evlat. Evlat.
Ha gördüler biraz.
Evlat.
Nine dur. Nine dur.
Dur bekle bak, bu sefer net. Garantim net, sigorta net.
Nine sol. Hafif. Allah nineciğim ya.
Ne oluyor?
Tüh bu sefer oluyordu az kala. Lan ne oluyor? Bir de düştük düştük.
Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Nerede düştü?
Aa gidiyoruz yine, ne oluyor?
Allah, sarhoş gibi oldu.
<laughs> Ha gidiyoruz gidiyoruz.
Gidiyor muyuz? Oğlum geri niye gidiyoruz?
<laughs> Çok iyisin de çok iyisin.
Esas.
Sol sol sol. Allah.
Ya döndüremiyorum, solda sarhoş oluyor.
Nine <laughs> ne yaptın? Nine?
Dur tamam, sen rahat ol, geçtik bu sefer garanti.
Nine al fren, Nine al frenin.
Allah razı olsun.
Allah gangstalık yapma Nine.
Tamam. Allah.
Ya bura deccal deccal. Al Nine al. Nine bak midem buladı bak yeter. Bak süreci arabayı sikeceğim.
Oyun.
Hadi bakalım göreceğiz.
Esas kölelerini sikiyor.
Eyvah Nine dur. Nine ne yaptın? Çok iyisin Nine, çok iyisin. Allah. Nine helal lan. Helal lan.
Nenen star.
O ne demek ya? Yaptık.
Nene star bebişko.
Ninecik yaptık.
Nene star bebişko.
Helal olsun Ninem benim.
Ya yine gaz çıktı ya. Nereye, niye gidemiyoruz biz yine, nereye girdik ya?
Ninecik hafif geri sol yap. Dur.
Şöyle mi?
Şimdi dümdüz git. Git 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 git. Sol yapacaksın. Araba geldi Nine. Nine araba geldi.
Oğlum.
<laughs> Sana. Heh Nine.
Ya ne oluyor? Kim orada basıyor? Ne der ya bu?
Ya çarptın adamı, çarptın.
O bize çarptı.
Ya Nine niye çarpıyorsun adamları? Niye çarpıyorsun?
Ne yaptın? Yine ağzına girdi ya.
Nine var ya sen harbi çok...
Allah.
La orasılık yap. Hafif sol.
Ya ne yaptın? Ne yaptın ya?
Nine diyorum. Kafam yanıyor Nine. <laughs> Nine kafam yanıyor.
Hafif sol mu gideceğiz?
Nine kafam yanıyor Nine.
Şöyle mi gidelim? Nasıl gidelim?
Ya Nineciğim bak sen bir bassana şu şeye. Bak gör durduğumuz olduğumuz yere bak bak bak.
Bura nasıl bir yer oğlum?
Burada araba geçmez ki zaten. Camlar buğulu. Camlar buğulu.
Dur Recep dur.
O kim ya?
Senin var ya.
Ya ne yaptın sen de o elini ayağına patlayayım dede ya. <laughs>
<laughs> Necik dur.
Oğlum hala aynı yerdeyiz. Bence başka gidiş yolu var.
Yarın solda geçmen lazım bence.
Oğlum oradan geçmez araba, geçmez.
Aa evet, başka gidiş yeri varmış lan.
Evet bak. Kuş beyni.
Nineciğim git. Düz git.
Ne oldu ne oldu? İt beni, it beni.
Dur dedi he. <laughs> Tamam. Nine git şimdi.
Sol mu?
Sol yapacaksın ileriden. Git git git. Sağa git hafif, sağa git. Sol kır. Bas gazsa bassa gaza bassa da orospu dedi orospu.
Bastım bastım.
Heh tamam gittik. Nine şimdi sol yap, sol yap. Tamam sağ yap. Nine çok geç yapıyorsun, refleksler ölmüş senin.
Yapamıyorum teyzem.
Tamam anladım, bekle dur. Orospu çok. Gitsene oğlum, gitsene Nine bak şimdi.
Allah.
Nine ne yapıyorsun? Nine sol kır, sol kır. Ya sol kır diyorum, <laughs> niye düz gidiyorsun?
Ya sen.
Arkada ne oluyor? Muhabbet kuşu geldi yine.
Evet ne diyeyim?
Düz git. Git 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 Nineciğim git. Sağ kır, sağ kır. Çok iyisin ninem benim, devam et. Sol kır. Sol kır. Sol kır, sol. Tamam. Düz git, düz git. Sol kır. Ay nine yine açtı bu işi bak, yeter ha. Sol kır.
Allah.
Nine yardım etsene nine.
Kuzum. Yine dimdik olmuşsun.
<laughs> Nine. Yapacağız sikeceğim.
Ya edemiyorum. Kör noktası.
Anahtarı as anahtarı. Heh nineciğim dur.
Oğlum ana yola mı çıktık?
Lan nine ana yola çıkmışız.
Nasıl oluyor? Çıkalım mı?
Nine çık. Çıkamıyoruz ki gerizekalı nine.
Allah!
Burada barikat varmış.
Çıkamıyorum.
Bana şey ver. Pedal ver, pedal.
Al oğlum.
Bir tane daha ver.
Geri mi gelelim? Al oğlum.
Nerede lan? Heh.
İleri gidiyorum.
Dur.
Nineciğim dur diyorum, dur, beynini sikeceğiz. Nine burada nasıl yapacağız ya? Ha dur lan buldum. Nine dur, nine dur. Ver nine benim, ver. Tamam devam et. Devam et diyorum, orospu geri gidiyor.
Devam ediyorum.
Et devam et.
Edemiyorum.
Aracı stop etti. Ne yaptın lan? Heh.
Allah!
Bitti. Oh.
51 saat. Oh.
Çok şükür. Oh.
Millet bunu 5 dakikada yapmış Yiğit.
Siktir lan.
Vallahi.
5 dakika nasıl yapıyor orospu?